Qu'il puisse bien jouer cette scène, euh, il est, il est sévère.
Orada duruyorum, bana bakarsın, tamam mı? Şöyle bak. Şu, şu günü yap, şunu yapamazsan göndereceğim ben.
We are not going to stop talking about democracy or the realities and uh, make films that we know that they will never show these films in Turkey today. But this is a part of our struggle. Now in Europe we are trying to show the reality of Turkey. And in the mean, in mean, meanwhile, very soon, I'm sure that we will be able to show these films in Turkey.
What's it? What kind of gun it is?
Yeah, it seems uh, like uh, uh, G three.
G three.
It's American. I don't know anything about
But uh, this is uh, Italian, but uh, it seems very much G three.
But you know, you know how it works.
Yes. I can use.
You can use if necessary. I can.
Ne demek bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Encore, touchez pas, enfin.
There is not uh, just like prison in Turkey like this, but some parts uh, uh, seem Ankara, some parts seems uh, Kayseri, some parts uh, seems uh, Sparta. I choose the...
You, you know them all?
Yes, yes.
<laughs> So many?
Yes, yes. Yes, I, I saw uh, twenty-five prisons in Turkey.
They are afraid of Yılmaz to stay in the same prison always, so they just send him as an exile from one to another.
Yes.
They don't want him to stay in the same place and organize the prisoners.
Yeah.
Because uh, all the prison, all the time, was near me, against... Uh,
The prisoners, they were behind you.
yes, Yes, all the time.
Yeah.
Hazır mısınız? Dikkat! Kamera! Ne ilgisi var ulan? Gitti. Tamam mı? Evet. Ağzınıza kaçtı. Evet, ağzınızdan, ağzınızdan kaçtı ha? Ağzınızdan kaçtı. Ben sizin ağzınıza bilmem ne yapayım. Ben ben mercimek, mercimek sağ ol ha. Ben hem vurdum böyle indir. Tamam mı? Mercimek, mercimek lan. Mercimek.
Heyecanla, heyecanla.
Heyecana, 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 heyecana.
Bir şey mi söyleyecektin sen müdüre?
Döndün orada. Ulan sen bir şey mi söyleyecektin? Aldın, tamam mı? Bir şey mi söyleyecektin? Mesela...
Tamam mı güzelim? Kafanızı böyle esneyin. Buradaki vidaları gevşet. Aç. Evet. Cafer. Tamam mı? Buna da şöyle. Tamam mı? Durun yerinde. Evet.
Bırak bırak yeter bu ya. Bak, bak.
Alkışlayın, alkışlayın, alkışlıyorsunuz, alkışlıyorsunuz, evet. Niye insin bilmem ne falan filan filan filan. Nah gösterirler denimi sana de, elin insin. Böyle elin burada havada kalıyor.
Ben de inadına gülüyorum.
Hesap sorarlar. Sizden hesap sormazlar. Sizi tek tek bulamazlar. Benden hesap sorarlar. Tarih benden hesap soracak. Onun için... Sema koş canım, koş güzelim bana, koş güzelim, koş canım, koş, al çiçeği al, evet canım. Evet, evet, bana koş Sema şimdi, koş güzelim.
Gel buraya.
Koş çiçekleri al canım, çiçekleri al.
Sema gel buraya. Sema gel. Çiçekleri al. Paraları da al Sema.
Paraları al.
Paraları da al.
Hadi. Hadi canım, ikiniz bugün istirahat edin, hadi canım. Hadi güzellerim, hadi canım, istirahat. Şimdi senden ikimiz oynayacağız. Aman ne güzel bu. Hazır mısın abi?
Yakasının ucu kalkmış.
Ne yapmasın? Hı? Koğuşlarda gürültü ne olmalı? Kesilmeli. Kumar yok. Bana söz veriyor musunuz? Söz. İnanıyorum. Kim senin baban? Ha? Peki Fransızca bir şey söyle bana. Ateş, yürü, ba deyince komutan emir verdi diye ne yapıyorlar herkes? Pat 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 gidiyorlar. Öyle mi? Ben gül, sen gülmesen ben...
Ya ne yapıyorsun be? Vur diyorum. Başla! Vur! Stop! İnanın başka çarem yok. Örneğin, evvelsi gün Beyzade'nin de kalbini kırdım. Her şey hazır. Size hiçbir zaman ne kin, ne sürekli kızgınlık, ne tepki duymam mümkün değil. Niye? Çünkü ben hepinizi seviyorum. Sağ olun.
Attends, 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 t'as un truc là,
Mais il est raccord, il est...
Böyle şişiyor, kan basıyor, altı toparlanıyor, yürütemiyorlar. Doktora getiriyorlar. Doktor rapor veriyor, dayak yiyebilir diye kesiyor. Gayet. Devam et. Evet. Bir kaldı. Oynat abi, şerit çekilirken nasıl yapıyorsan öyle.
Başını da oynat.
Siz de bayağı şey yapıyor. Hadi.
Mahmut'un hareketi vardı abi.
Mahmut yok değil mi?
Göz hareketi var.
Dikkat, çekiyoruz. Kamera.
Dizlerimi falan göre, kendim göreyim isterim.
Tut şurada, şöyle. Ha. Böyle yaparsan kan toplamazlar. Bu kanı dağıtır. Tamam mı? Biz eski işkencecilerden olduğumuz için.
Cidden bağırdım ya, cidden bağırdım.
Ne var? Bir hadisen var. Dikkat olsun gözlerin. Gözünü biraz kaldır, kafanı biraz kaldır, biraz kaldır, biraz kaldır. Evet. Ağlayacaksın. Evet. Gel bakalım güzelim, gel. Gel öpeyim seni. Gel canım. Güzelim. Yani böyle güzel, yetenekli çocuklarımız var. Eğer bu çocuklara biz iyi bir gelecek hazırlayabilirsek, bunlara gerçekten iyi bir ortam hazırlayabilirsek eğer, mucizeler yaratabiliriz.
Gel güzelim, gel hemen.
Çek bakayım Kenan Efe.
Hacı abi. Ben sana para veremem şimdi.
Söylemesi ayıp ama şey gidin ya. Yine otobüsün oraya gidelim hadi gelin.